Üniversiteden çıktığı zaman iş bulacak öğrenci yetiştirmek. Ve bunun için de zaten üniversiteye girer girmez onlara çalışma fırsatı vermeye çalışıyoruz. Hemen onlara para kazanma zevki, hırsı ve sorumluluğunu vermek. Çünkü bir çocuk eğer haftada 100 lira, 200 lira veya ayda 405 lira kazanırsa otomatikman bütçe yapmaya başlıyor. Yani iş alemiyle iç içe olan bir üniversite yapmayı düşünüyoruz.
Özyeğin Üniversitesi'ni maddi açıdan erişilebilir ve girişimci bir araştırma üniversitesi olarak kurduk. Yenilikçi bir eğitim modeli ve çok güçlü bir akademik kadro oluşturduk. Ekonomik değer yaratan araştırma ve girişimciliğe destek veren programlarla hem Türkiye'de hem de bölgede öncü ve model bir üniversite olmayı hedefliyoruz. Sizleri öğrenim hayatını sektörler ve yaşamla entegre etmeyi amaçlayan bu yenilikçi yapının bir parçası olmaya davet ediyorum.
Bizim öğrencilerimiz hep araştırma projelerinin yapıldığı, öğretim üyelerinin bu konuda yol gösterici olduğu bir ortamda yetiştikleri için mezun oldukları anda toplumun hizmetine hazır, geleceğin işlerine hazır olacaklar.
İşletme lisans programında biz öğrencilerimize iş dünyasıyla iç içe ve uygulamalı bir eğitim veriyoruz.
Onları ileride liderlik rolleri üstlenebilecek üst düzey yönetici adayları olarak ve ekonominin itici gücü olacak girişimciler olarak yetiştirmeye çalışıyoruz.
Sektörle iç içe eğitim alıyor olmamız, sektörün önde gelen isimleriyle vakit harcıyor olmamız ve onların geleceğimiz hakkındaki fikirlerini almak bizim için oldukça önemli. Örneğin okulumun sağladığı imkanlarla G firmasında bir gün geçirme fırsatı yakalamıştım. Bu açıdan o sektörü sevip sevemeyeceğime karar vermiştim.
Özyeğin Üniversitesi'nde girişimcilik en fazla duyacağınız kelimelerden biri. Benim aklıma neden bizim işte kapşonlarımız, tişörtlerimiz veya kupalarımız falan yok diye geldiği zaman girişimcilik merkezine ve işletme hocalarıma başvurdum. Girişimcilik haftasında Hüsnü Özyeğin ve Ali Sabancı gibi birçok önde gelen iş adamına tişörtlerimi satma fırsatı buldum.
Mühendislik fakültemiz bir Google, bir Nokia, bir LG gibi ileri teknolojideki dünya devlerini Türkiye'den de üretebilecek yeni nesil girişimci mühendisleri yetiştirmeyi amaçlayan bir eğitim kurumudur.
Öğretim üyeleri bize çok yakın davranıyor ve onların odalarına gittiğimizde onların araştırmalarında istediğimiz gibi yer alabiliyoruz ve onlara yardımcı oluyoruz. Bunun sonucunda başarı kaçınılmaz oluyor ve IBM'in bu sene düzenlediği Smarter İstanbul yarışmasında birincilik elde ettim ve Almanya'ya staja davet edildim.
Özyeğin Üniversitesi Otel Yöneticiliği Lisans Programı 21. yüzyılın lider sektörlerinden turizm iş alanında geleceğin profesyonelleri yetiştirmek için kurulmuştur. Bu hedefe ulaşabilmek için Dünya Swiss Otelleriyle yapmış olduğumuz işbirliği anlaşmamız ve etkin ve yaygın staj paketleriyle ulaşmayı hedeflediğimiz bir alandır.
Şu anda hazırlık öğrencisi olmama rağmen beni bu yaz Rixos'a yollayacaklar. Swissotel gibi otellerde çalışma imkanları sunuyor bu okul bize.
Pek çok milletten hocaya sahibiz. Pek çok aksan duymamız bizim çok işimize yarıyor tabii ki. Şu bir sene içerisinde gerek gündelik hayatımda gerekse akademik hayatta kullanabileceğim çok güzel bir İngilizce öğrendiğimi düşünüyorum.
Okulda birçok farklı ülkeden uluslararası öğrenci var. Bunlar farklı kültürlere aşılıyorlar öğrencileri ve farklı kültürlere yönelmesini sağlıyor. Böylece biz de Türk kültürünü daha iyi bir şekilde öğreniyoruz. Ayrıca okulun ikinci senesi olmasına rağmen öğrenci değişim programlarına yer alan birçok arkadaşımız var. Gelecek senelerde bu öğrenci değişim programlarından yararlanacak olan kişi sayısının çok çok daha fazla olacağını düşünüyorum.
Ben işletme birinci sınıf öğrencisiyim ve %75 burslu olarak girdim. Fakat okulumuzun bize sunduğu imkanlar çerçevesinde benim eğitimimdeki başarıyla orantılı olarak bu bursu %100'e çıkarma şansım var. Ve yine Türkiye'de ilk defa Özyeğin Üniversitesi'nin yaptığı bir sistemle okulum bittikten sonra öğrenim ücretinin bir kısmını ödeme şansım var. Bence bunlar Özyeğin'in bize sunduğu harika fırsatlar.
Biz boş vakitlerimizde arkadaşlarımızla hocaların katına çıkıp muhabbet edebiliyoruz. Mesela geçen gün basketbol oynuyorduk. Basketbol sahamız açıldı. Bir baktık rektörümüz geldi. Hadi beyler oynayalım. Birkaç tane daha profesör geldi. Hep beraber maç yaptık.
Şenlikler dahilinde biz de Özyeğin Üniversitesi futbol takımı olarak turnuvada yerimizi aldık. Rakip takımlarla karşılaşıyoruz. Böylece seneye kendimizi daha iyi hazırlıyoruz.